Ö- özür dilerim baba. Ben...
Senin için bir karar vermemiz gerekiyor Laksh.
Evet, nedir?
Sen Londra'ya gideceksin.
Tatili mi? E, şey, be, be, bağışla baba. İyi de neden Londra?
Yüksek lisansın için iyi bir okul bulmalıyız.
Baba, yüksek lisans iki sene sürer. O kadar zaman ben nasıl yaparım? Yani ben...
Oğlum, şimdi kendi işimizde çalışmak istemiyorsun. Biz de iyi bir eğitim almanı istiyoruz. Kendi tercih ettiğin bir alan olmalı. Bu forma bak. İstersen Adaş'la da konuş. Gitmek istediğin zaman bana haber verirsin.
Yine nereye gidiyorsun? Görelim bakalım.
Londra'ya gitmenin nesi kötü ki?
Çünkü istemiyorum.
Ama neden?
Çünkü...
Londra'da yüksek lisans yaptıktan sonra çevren genişleyecek. Meslek hayatın başlayınca da baban artık sana işe yaramaz diyemeyecek.
Gitmek istemiyorum. Burada kalmak istiyorum. Çünkü ben seni...
Beni ne? Kalküta'da bu kadar önemli ne var?
Swara. Yeter, saçmalama artık.
Tamam tamam, bağışla. Şimdi söyle bakalım, neden istemiyorsun?
Yok bir şey. Boş ver.
Ne oldu şimdi? Benimle konuşmak istemiyorsan neden beni çağırdın?
Seninle konuşmak istemediğimi kim söyledi?
O zaman neden gitmek istemediğini de söyle.
Çünkü sana bir arkadaşımdan bahsetmek istiyorum.
Hmm. Şişman mı, zayıf mı?
Üçüncüsü, sen onu tanımazsın. Şimdi beni dinler misin lütfen?
Üçüncüsü. Söyle bakalım, onun için ne diyeceksin?
Dinle. Bu arkadaşımın bir sorunu var.
Hmm. <laughs> Senin arkadaşın bundan daha büyük bir sorunu olamaz ki.
Swara
Affedersin, şaka yapıyorum. Hadi söyle, sorunu neymiş?
bir, bir kız vardı. Yani onun tanıdığı. Önce ondan nefret ediyordu. Yani tam öyle nefret değil. Sadece ondan hiç hoşlanmıyordu. Ama şimdi hoşlanmaya başladı.
Ben asla Ragini'yi sevemem. Çok farklıyız. Düşünce biçimlerimiz bile farklı.
Yalan söylüyor. Arkadaşı hakkında değil, kendini anlatıyor ve Ragini'den söz ediyor.
Yani kız üzüldüğü zaman arkadaşım da üzülüyor. Kız mutluyken o da mutlu oluyor. Kızdan uzak kaldığında arkadaşım üzülüyor. Ondan başkasını düşünemiyor. Neden böyle şeyler hissettiğini kendisi de anlamıyor. Bunun tek anlamı var. Ona aşık.
Aman Tanrım. Ne kadar büyük bir sorun. Bu yüzden mi gitmek istemiyorsun?
Evet doğru. Neler olduğunu anlayana kadar Londra'ya gidemem. Beklemeliyim.
<laughs> Biliyorum. Biliyorum. O arkadaşın değil. Sen kendini anlatıyorsun.
Swara, ben çok endişeliyim. Ama sen şaka yapıyorsun. Evet doğru. Londra'ya gidemem çünkü arkadaşıma yardım etmeliyim. Onu nasıl bırakıp giderim? Onu bu şekilde bırakamam.
Evet. Sen merak etme. Londra'ya gitmeden önce duygularını... Yani arkadaşının duygularını anlayacağından hiç şüphem yok. Tamam mı?
Ne oldu şimdi?
Aa, yok bir şey. Annemin bir sözünü hatırladım. Annem hep der ki, hayatta hiç beklemediğimiz şeyler karşımıza çıkar. Ümit ettiklerimiz de olmaz. Öyle işte. Tamam tamam yok bir şey. Bunu daha fazla düşünme artık. Hadi bana biraz daha çerez ver en iyisi. Ha?
Çok fazla yemek yiyorsun. Ne kadar çok yedin?
Ne zaman yedim? Çoğu sana attığım zaman yere düştü zaten. Bak endişelenme artık. Ben senin...
Benim ne?
Yani ben arkadaşının sorununu çözeceğim. Evet anneanne.
Ne? Anneanne, Ragini iyi mi? Annemle babama da haber verdin mi? Ben hemen geliyorum.
Ne oldu Ragini'ye?
Gel benimle, yolda anlatırım.
Lakşya'nın aşık olduğu bir kız var. Onun için Londra'ya gitmek istemiyor. Şimdi Swara ile birlikte uzaklaştılar. Ben de peşlerinden gidiyorum. Tamam, kapatmalıyım. Sonra görüşürüz.